K Y K yurtlarında yirmi Şubat tarihine kadar olan dönem içi ücret ödeyen öğrencilerin ücretleri iade edilecek. Açıklamayı Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu yaptı. Türkiye yaşanan asrın felaketinin yaralarını sarmaya çalışıyor. Afetin üzerinden bir ay geçerken bölgede hayat normale dönmeye başladı. Beslenmeden barınmaya tüm ihtiyaçlar karşılandı. Bu süreçte ekiplerin de şehirleri yeniden ayağa kaldırmak için çalışmaları hızlandırıldı. Aynı zamanda tamamlanan çadır ve konteyner kentlerde de yaşam başladı. Öte yandan kimi afetzedeler de farklı illerdeki K Y K yurtlarına ve otellere yerleştirildi. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üniversitelerin bahar dönemini uzaktan tamamlayacağını duyurmuştu. K Y K yurtları depremzede aileler için tahsis edilmeye başlandı. Yurtlarda kalan öğrencilerse memleketlerine dönmeye başladı. Bu süreçte ücreti bir yıllık ödeyen öğrencilerin mağdur edilmemesi için bakanlık harekete geçti. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ödenen yurt ücretlerinin iade edileceğini duyurdu. Bakan Kasapoğlu konuya ilişkin açıklamayı sosyal medya hesabından yaptı. Kasapoğlu paylaşımında, sevgili gençler, G S B yurtlarımızda yirmi Şubat tarihine kadar olan dönem içi ücret ödeyenlerin ücretleri iade ediliyor. yirmi Şubat itibariyle yurtta kalan gençlerimiz ücret ödemeye devam edecek olup depremzede öğrencilerimiz ise hiçbir ücret ödemeyecektir ifadelerini kullandı.